Aziz Müslümanlar, öyle günahlar vardır ki bazı günahlar dünyadayken insan Allah Azze ve Celle'ye istiğfarda bulunsa, dese ki ya Rab, ben geçmiş hayatımda seni bilmeden yaşadım. Namazı bıraktım, ibadetleri bıraktım, sana kulluğu bıraktım. Ben şimdi sana tövbe ediyorum dese Allahu Teala ona innallaha yaghfiru zunube cemi'a. Senin bütün kul günahlarını affettim ey kulum diye mukabelede bulunuyor. Ama öyle günahlar var ki kardeşler, bir insan tövbe etmeden namaz kılabilir, Allahu Teala kulluğunu yapabilir. Ama öyle günahlar var ki bazı günahları Allah Azze ve Celle dünyada ona eziyet, ona sıkıntı vererek o günahlarına kefaret kılıyor. Yine bazı günahlar var ki insanın ölüm anında, sekerat anında yapmış olduğu hatalara, yapmış olduğu günahlara karşılık kefaret kılıyor. Bazı günahlar var, kabre girdiği zaman kabirdeki sorun, işte sıkıntıdan, eziyetten dolayı onun yapmış olduğu günahlara kefaret kılıyor. Bazı günahlar var, mahşer alanında çekmiş olduğu sıkıntılar kefaret oluyor. Aziz Müslümanlar, bir günah var ki bu saydıklarımın hiçbir yerinde kefaret olmuyor. Yani dünyada çekmiş olduğun sıkıntı, eziyetler, ölüm anında çekmiş olduğun sıkıntı, kabirde çekmiş olduğun sıkıntı, mahşerde çekmiş olduğun sıkıntı, bir günah var, ona kefaret olmuyor. Allahu Ekber. Nasıl bir günah ki Allah Azze ve Celle hiçbir şeyi ona kefaret kılmıyor. Eğer o insan tövbe etmediyse, o hatasından dönmediyse, onu diyor ancak İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu cehennem ateşine girer, cehennem ateşinde yanar, ondan sonra ancak cennete girebilir diyor. Nedir ki bu günah böyle bu kadar sıkıntılardan geçerek de ta cehennem ateşine düşüyor? İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu söylüyor kardeşler. Nedir biliyor musunuz? Kafirin sıfatıyla sıfatlanmak. Kafirin sıfatıyla sıfatlanmak, eğer o insan tövbe edip dönmediyse dünyada bu devrelerden geçiyor geçiyor, hiçbir şey kefaret olmuyor, ta ki cehenneme girecek, ateşte yanacak diyor. Allah Azze ve Celle ayeti kerimesinde Estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nasara evliya ba'duhum evliyâ'u ba'd ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Allah Teala Kur'an'ında söylüyor zaten. Yahudileri, Hristiyanları, yani Allah'ın Azze ve Celle'nin İslam dininden gayri insanları dost edinenler, o da onlardandır diyor Allah Azze ve Celle. Acayip. Nasıl peki kafirin sıfatıyla sıfatlanmak? Onun hayat tarzını hayat tarzı yapmak. Aile şeklini onun kafirin, yani Allah'ın düşmanlarının şekliyle hayat tarzını, aile yaşantısını, iş hayatını, iş hayatında Yahudilerin nasıl işlerini faizle yapıyorsa Müslüman da namaz kılıyor. Allahu Teala'nın bütün emirlerini yapıyor ama ticaretini faizle çeviriyor. Yani Yahudinin işiyle yapıyor. Yahudi faizle yapar işlerini. Aynı şekilde hanımıyla, çocuklarıyla ilişkilerinde kafir nasıl çocuklarını yetiştiriyorsa öyle yetiştiriyor. İşte diyor bu dünyada eğer tövbe etmezse, bu halinden dönmezse buna ölüm anındaki o sıkıntı kefaret olmaz. Kabir kefaret olmaz, mahşer kefaret olmaz. Ancak diyor cehennem ateşi ona kefaret olur. Allah bizleri muhafaza eylesin aziz Müslümanlar.